Mino dokuz kimin? Vallahi bir yeni basıldı ya. Bir A M G diye bir arkadaş bastı. Kullanıyoruz öyle. Rünü falan hiçbir şey yok. Kasap gibi doğru mübarek. Tek varıyor. Abi rahat olsana. dokuz milyon Leon bastı. Yok abi. Bir, bir saat önce falan bir arkadaş bastı ya. Bir kullanak falan dedik de.
Oğlum bu ne lan? Bir de en son artık içime geldiler ya.
A P kaç K? Abi A P üç bin altı yüz altmış iki. Bir adam kestiğim zaman üç bin dokuz yüz küsür oluyor. Yani e, pasif aktif oluyor. on saniye boyunca dört K P oluyor ama bunda rune yok bir de. İtemde. Ama var mı torun?
Abi bozo.
Var mı torun?
Torlu.
Çok iyi tor lan, helal.
Atlattım. Tamam.
Ama Z'deyim.
Çıkma. Kür. Mu?
Sabun var mı? İçe bekliyorlar bak.
Yok yok attım attım. Dönüyor üç saniye torment dönüyor. Kür sana.
Tamam, torundan önce söyle. Birini indirdim.
Torlu.
Kür lazım, kür lazım abi, çok iyisin. Tam kestim burayı, kestim burayı.
Attım o.
Full agro, full agro, beni tut.
Bir de parazito.
Burayı kestim, burayı kestim, burayı kestim, burayı kestim.
Attım o.
Geldim hemen sağdan devam. Devam.
Bir daha.
Beni tut sadece, beni tut. Bura bitti.
Birli Malis'te.
Bura bitti.
Attım o. Torlu.
<laughs> Gel gel sağa gel, sağa gel. Bana bir S T R. İşte bak böyle olmaları lazım. Bak beni kestiler şu an, öyle yapacaklar. Hem beni tut, kılıç basmayacağım.
Sana bir daha kür. Ezbere kür attım.
Kılıç basmayacağım, bende kal.
Piyon.
Aynen. Var mı torun gelince söyle.
bin dokuz yüz yirmi attım o.
Hepsini keseceğim, torun gelince söyle.
Attım. Attım o. Kür sana.
Beni tut, beni tut, beni tut, beni tut. Hepsini keseceğim. Beni tut, beni tut.
Attım o. Sol mobun altı saplı.
Ne oldu kardeşim?
Malis.
Bana S T R müsaatte.
On sana.
Babadan kaçış yok. Ya kardeşim niye atıyorsun o körü? Şu bak şu pasifle gördünüz mü? üç bin dokuz yüz altmış yedi A P. Önünü gördün mü? E bak geride gel, aynı tayfa. Sabüstü tor yapalım buraya. Aynı tayfa bak.
Taş.
Bak hepsi içe bekliyor, beni debelecek.
Torlu. Saplı. Attım o. Full tanktayım Kadir.
Aynen full benim tankta.
Servo full kür at.
Çıktım geri, tekrar gidiyorum. Beni tut deme, öldürme öldürme öldürme.
Torlu torlu. Attım o.
Tam tor çok güzel tor, çok güzel tor, ölecekler. Tam patladı o üstündeki.
Üstüme gelenlere vur. Üstüme kür.
Hepsini kesiyorum, hepsini kesiyorum, merak etme, kestim.
Attım o. Sana kür. Peki birlik Malis'te. Yanımda kür. Attım o.
Selamünaleyküm.
Tamam, döndük.
<laughs> Kesiyorlar baba altını. Oğlum ben oraya...
Tamam koş altına koş altına koş.
La oğlum giremem oraya.
Torlu. Tara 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 tara.
Onunu avradını.
Sana kür.
Of!
At.
Of! Emis! Emin!
Ha. Kür sana.
Kür bana aynen. Solda gidiyorum Emo.
Torlu. Sana on. Sana kür.
Kestim kestim buraya gel. Pasif açıldı gel. Çıkma da çıkma bana gel.
Tara tara tara. Attım on. Kanka bir parti benim üstüme var. Sana on gitmeden. Ölme lan pot bas.
yüz altmıştan on at on at on at on at.
Attım on.
Keseceğim buraya keseceğim buraya Emo. Keseceğim. Abi çekme çekme.
Koşuyorum.
Gel.
Attım on.
Sapla başla oraya sapla başla.
Torlu.
Sapla başla.
Attım.
Döndüm. Evet yaklaştırmayacağım kimseye. Z'den sil.
Kendime kür.
Keseceğim hepsini Z'den sil.
Parazit o birle. İki pres Malis'le. Attım on.
Döndüm ona. Maliz var mı birliğe?
Zaten. Skill bitti oğlum, o kadar seri dönmüyor. Attım on.
Kestim bunu geldim üstüne dayı. Kendini tut kendini tut bana sonra bana ölmeyeceğim ölmeyeceğim.
Ozo kür. Ben öleceğim, ben öleceğim.
Kendini tut sonra bana kür at. Keseceğim ben buraya keseceğim keseceğim.
Attım lan on kendime.
Keseceğim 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 devam. Hepsini kesiyorum hepsini kesiyorum.
Ozo'yu rezledim. Attım on. Benim üstüme gelmen lazım. Çabuk.
Oğlum dur şunları keseyim dur. Oğlum baksana sayfa atıyorum aşağıda.
Çek. Attım on.
Direkt bana gel direkt bana gel direkt bana gel. Bak direkt bana gel direkt bana gel direkt bana gel direkt bana gel.
Bir daha on.
Bana gel Torat.
Torlu.
Ona son ona son üstüme. Korkma ona at korkma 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 korkma.
Pot bas attım. Benim Aykut Malis.
<laughs>
Bir ezlemişim Mage'i. Yedi kişinin içinde.
Ulan elim ayağım boşaldı dayı.
Arka arka mage'ler torlu.
Evet. Ama beni tut beni tut sadece sadece beni tut.
Attım on.
Kür lazım sonra. Kür kür acil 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 Emo. Süpersin lan.
On.
Süpersin lan Emo. Sadece beni tut sadece beni tut sadece beni tut.
Mesela atacağım on. Attım. Kür. Desi bana tut. Yürü.
At sen at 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 at.
Bekle on yok. Sana attım lan on K. Şimdi attım toplu on K. Torlu. Sana kür.
Ne diyeyim abi? Döndüm.
Sana on. Kür. Bana gelmen lazım. Bana gel. Bana bir daha kür.
Bozonun üstüne gidiyorum.
John.
Meclis arkasındayım full.
Beni alabiliyor musun yanına? Al. Al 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 al.
Alır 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 alır. Kimse yaklaştırmıyorum oyuna.
Al seksen candan al.
Kimse yaklaştırmıyorum oyuna. Emin direkt arkan tur at.
Atla üstüne.
Arkan tur at direkt.
Şimdi torlu. Atmadım, sollu attım. Sana kür.
İki int parazit. Attım o. Bana desat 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 attım kürümü.
Gerideyim. Geldim.
İki D B geldi lan. Başka asas desin varsa vur. Vur. Malis. Desin varsa at.
Oy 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 baba dur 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 elim ayağım boşaldı dur.
Desin varsa at. Desin varsa at. Yav.
Emin sıkıntı yok sıkıntı yok sıkıntı yok. Gelince direkt kürle başla. Kürle başla direkt. Kürle, kürle başla. Geldiğin gibi.
Tamam.
Kürle başla ki hiçbir şey olmayacak. Kürle başla.
John.
Ben çıktım M C B. Direkt Poyne'yi al. Poyne'yi yanına al. Korkma. Poyne'yi yanına al. Al yanına.
Evet. Bana yok.
Gel oyna şimdi buradan gel.
Attım o. Lan çok öndesin. Çok iyi değil.
Bir şey olmaz. Yürüdüm.
Sana kür. Tara tara torlu. Attım on. Kür atacağım.
Körüm körüm körüm.
Kür. Kür bir daha. Attım on. Bir daha kür. Tara tara tara.
Şuna maliz var mı?
Şu arka sağdakini atabildim.
Bu adam yedi.
Attım on. Çıkma. Çekme çekme çekme.
Tor var mı üstüme?
Bekle atacağım. on attım. Çık şimdi şimdi çık şimdi çık. Attım kür. Şimdi tor. Lu. Attım on. Attım on. Bir daha desat. Jitem var üstünde. Malis.
Çok uzaktasın, geldim.
Çok vuruyorlar lan. Sana kür.
Sap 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 sap. Var galiba solda.
Evet yürüdüm. İki kişi ki.
At sen tor.
Malis'le.
D B atabiliyor musun ona? Debat debat.
Attım. At lan bıçağına kadar.
<laughs>
Oh, oh, oh. I got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million reasons, we got this melody.